Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yabancılarda da çok moda olan dama modeli çanta yapımını anlatacağım. Bu çantanın yapımında makrome ip kullanacağım. Bir siyah bir de krem rengi makrome ip kullanacağım. Önce makrome iplerimin uçlarını dağılmasın diye hafif kenarlarından yaktırdım. Önce siyahla başlıyoruz. Bu modeli görünce ben bayıldım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kullandığım tığ 4,5 numara tığ. 48 tane zincir çekerek başlıyoruz. Zincirlerimizi şöyle biraz sık yapmaya çalışıyorum. 48 tane zinciri çekiyorum. 48 tane zincirimi çektim. Şimdi 2 tane şöyle zincir yapıyorum. Tığımı doluyorum. Dibine batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyoruz. Şu ilki de sayıyorum, zincir çektiğim yeri 2 tane oldu. Şimdi ondan sonraki zincirimize batıyoruz. 3. Ondan sonrakine batıyoruz. 4. Ama son 2'yi çekmiyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Burada renk değiştiriyoruz. Krem ipliğimi alıyorum. Onun ucuna şöyle bir ilmek alıyorum. Şöyle bir tane sıkıştırıyorum. Şimdi bu yaptığımız iki taneden burayı çıkartıyorum. Şimdi bu krem rengine geçmiş oluyoruz. Arkadan da siyahı da elimde tutuyorum. Şimdi ondan sonraki zincirime batıyorum. Şöyle 1, 2 de çıkartıyorum. Tekrar doluyorum. Ondan sonrakine batıyorum. Bir taraftan da ipliklerimi araya aldırmaya çalışıyorum. 2. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 3, 4 taneyi ya 4 taneyi çekmeden dördüncünün 2 tanesi elimde kalıyor. 4 bir yana siyah yaptım. 4 de krem yaptım. Şimdi krem ipliğimi önüme atıyorum. Siyahla şurayı bitiriyoruz. Şimdi siyahla devam ediyoruz. Kremi de araya alıyorum. 1, 2, 3, 4'ü 2 tanesini aldım. Şimdi siyahı ön tarafıma aldım. Kremi elime aldım. Kremle bitirdim. Şimdi kremle başlıyoruz. 4 tane de krem yapıyorum. Şimdi böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12 tane bu şekilde yapıyoruz. Yani 2, 4, 6 tane krem olacak. 6 tane de siyahla ucuna kadar geliyoruz. Şimdi sıranın sonuna geldim. Siyahla renkle başladık. Krem renkle tabanını bitirmiş olduk. Şöyle hep sırayla 4 krem 4 siyahla bitirdik. Şimdi geriye dönüyoruz. Burada şu ipliğimi de alıyorum. Şimdi kremin döndüreceğim. Kremle devam edeceğim ama bu siyahı şöyle araya alıyorum. Tekrar kremi doluyorum parmağıma. 1, 2 tane zincir yapıp döndürüyorum. Şimdi krem siyahı da altta tutarak devam ediyorum. Aynı kremle 2, şöyle 1, şurayı şöyle yapacağız. 2, 3, şimdi 4'ü yapıyorum. Gene 2, 1 ilkini alıyorum. Siyahla üstünü tamamlıyorum. Şimdi siyahla devam ediyorum. 1, 2, 3. Şimdi bir tane alıyorum. Sonra kreme geçiyoruz. Kremle bitiriyorum. Arada ipimi de alttakini de yürüterek devam ediyorum. Renk hangisi ise. 1. Bu şekilde kremin üzerine krem, siyahın üzerine siyah ucuna kadar geliyorum. Şimdi ikinci sırayı da tamamladım. Tekrar bu sefer siyahın üzerine krem getireceğiz. Şöyle bir tane zincirimi çekiyorum, döndürüyorum.
2 tane zincir çektim. Şimdi şu siyah ipliğimi de arada yürütüyorum. Şöyle alıyorum. 1, ondan sonraki göze batarak 2, 3, dördüncü de bir tane örüyorum. Kremi önüme alıyorum. Siyahla bitiriyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi siyahı öne aldım. Kremle bitirdim. Bu şekilde de siyahın üzerine bu sefer krem geliyor. Kremin üzerine siyah geliyor. Şimdi 2 sıra yaptım. 8, 2, 4, 2 sırayı bitirdim. 6 sıra daha yapacağım. Yani 8 sırada tabanımını bitirmiş olacağız. O zaman tekrar size döneceğim. Şimdi arkadaşlar köşeye geldim. Burada siyahı alıyorum. Şimdi siyahla şöyle 1, 2 zincir çekiyorum. Siyahla 4 tane burayı dolduracağım. 2, burayı aradan tutturarak yapıyorum. 3, bir tane gene bir alıyorum. Sonra kreme geçiyoruz. Bu şekilde de siyahın üstüne krem, kremin üstüne siyah yaparak tüm etrafını dolanıyoruz. Tüm köşeye kadar geliyoruz. Aynı şekilde. Şimdi tabandan yukarıya çıkmaya başlamış olduk çantamızın. 2, şu arada çıkan ipleri de şöyle toparlıyorum. 3. Şimdi siyaha geçiyorum. Böyle tüm etrafını dolaşıyoruz ve aynı şekilde çantamızı iki sıra, bir sıra daha kremle gidiyoruz. Bir sıra daha siyahla giderek dama şeklinde yaparak ilerliyoruz. Şimdi bu kenarında köşesine geldim, kısa kenarın. Aynı şekilde kremden siyaha döndüm. Şimdi burada da şu aynı şöyle gene siyahın üstüne Kremin üstüne siyah gelecek şekilde şurada şöyle yapıyoruz. Şu ilmeklerden alıyoruz. 2, 3, 4 tane ilmek alarak şimdi son ilmeğimde kreme geçiyorum. Bu şekilde de artık devam ediyoruz. Her tarafına bu şekilde değiştirmeden aynı yönde devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi taban kısmını 1, 2, 3, 4 tane yaptıktan sonra üzerine ilerlemiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane damadan sonra 8.'yi yarım bırakıyoruz. 8. sırayı bir sıra yapıyoruz. İkinci sırasını yapmıyoruz. Şimdi şöyle yapınca kenarlarını şu şekilde yerleştirdiğimiz zaman 1, 2, 3, 4, 4 de buradan 8 taneyi şu şekilde ayırıyoruz. Şöyle 8 taneyi şurada göstereyim. Ben ayırdım. Bir tarafına yerleştirdim, yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taneyi aparatla tutturdum. Şimdi buradan şurayı yapmış olduğum, size daha önce yapmış olduğum çantanın sap kısmını yapacağız beraber. Sonra da birleştirmeyi göstereceğim size. Şimdi çantayı şu şekilde aparatları yerleştirdikten sonra 8 tane burası, 8 tane şuradan şurası, 8 tane de burası, arkada 8 tane. Yani 8, 16, 24, 8, 16, 24, 32 tane. Şimdi burada aparatı koyduğumuz yerde krem rengiyle olduğu için kremle başlıyoruz. Bir tane şöyle ilmek alıyorum. Şimdi şu ilk yere bunu tutturuyorum. 1, 2 zincir yapıyorum. Şimdi 1, ikinci sırayı şöyle eksiltmeye başlıyoruz. 2, bir tane daha, 3. Bunların hepsini bir alıyorum, şöyle topluyorum. Sonra bir taneyi tek alıyorum.
Böyle eksiltmiş oluyoruz. Şimdi bir tane yaptım. Siyaha geçeceğiz. Siyahımı da burada bir düğüm atayım. Bunun çıkmaması için alttan bir düğüm yapacağım. Şöyle ilmek alacağım. Şimdi kremi ön tarafıma alıyorum. Buradan siyahı şöyle artık siyaha geçmiş oluyoruz. Şimdi aynı yere bir daha batacağım. Bu şey oldu diye. Bir bağlattım diye. 1 2 3 4 tane damanın üstüne siyah renkle yapıyoruz. Şimdi şurada pardon, şunu kreme geçiyoruz. Şimdi burayı şu köşeye kadar gelene kadar krem siyah diye örüyoruz. Şimdi bu kenarda da 4 tane kremi ördüm. Siyaha geçtiğim yerde burada 4 tane kalmıştı. Şimdi 3 taneyi şöyle 1 2 şurayı şöyle yapıyoruz. Şöyle 1 2 3 tane ilmeği böyle alıyorum. Bunların üçünü topluyorum. Sonraki bir taneyi de tek trabzan yaparak, yani ikili trabzan yaparak bir tane burayı örüyoruz. Aynı şekilde şimdi öbür tarafta da eksiltme yapacağız. Şimdi çantamın bu yüzünü de döndürdüm. Kremi araya alıyoruz. Burada da 1 2 3 taneyi şöyle topluyoruz. 3 taneyi topluyorum. Sonra bir taneyi de kremle örüyoruz.
Şurada kreme geçiyoruz. Bu dikkat etmemiz gereken yer oluyor. Bazen unutuyorum ben de. Şimdi geçiyoruz şöyle. 1. Şimdi damada renk değiştiriyoruz. Şöyle yapalım. Şimdi kremin üzerine siyah geçiyoruz. 1, 2. Renk değiştirirken daldırıyoruz. Dikkat edelim. Şimdi kremle. Şimdi buraya kadar da krem siyah devam ediyoruz. Aynı şekilde 3 tane burada eksiltme. Döndüğümüz zaman da tekrardan 3'er tane toparlayarak şu şekilde son 2 tane kare kalana kadar devam ediyoruz. Ben siz oraya kadar gelince tekrar döneceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 sırayı yapmıştım. Şimdi buradaki 5 sırayı da yaptım. Birbirine bağlayacağız, ekleyeceğiz. Siyahla ekliyoruz. Şöyle siyahla. Şimdi öbürünün ucuyla beraber şuradan tutturuyoruz. Şöyle bir tane zincir çektirdim. Şimdi öbür göze geçiyorum. Bunu çıkartıyorum. Buraya geçiyorum ve burada böyle oraya toplatıyorum. Tekrar öbürüne bu şekilde bir bir taraftan bir bir taraftan aldırarak şimdi öbürüne geçeceğim. Bu şekilde iki tarafı tutturuyoruz. Şöyle iki taraf birbirine tutturuyoruz. Çantamızın sapı da hazır. Bu sapını isterseniz istediğiniz uzunluğa getirebilirsiniz. Çantanın boyunu da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben orijinali gibi yapmaya çalıştım. İsterseniz bu kenarlarında tığ da batabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış. Gerisini kendiniz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.